Arkadaşlar, Fizik Köşesi kanalına hoş geldiniz. Ben fizik öğretmeni Arzu Özcan. Bu videoda sizlere bir önceki videomda kuvvet ve hareketle ilgili bahsetmiş olduğum temel kavramlarla ilgili gerek YGS'de gerekse liselerde lise sınavlarınızda karşınıza çıkabilecek temel kavramlarla ilgili sorular çözeceğiz. Hep birlikte dersimize başlayalım. T eşittir 0 anında başlangıç noktasında bulunan bir öğrenci önce doğuya doğru 60 metre, sonra güneye 30 metre ve batıya 20 metre yürüyor. Buna göre 1. Çocuk toplam 110 metre yol gitmiştir. 2. Çocuğun yer değiştirmesi 50 metredir. 3. Çocuk başlangıç noktasından 50 metre uzaklıktadır yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi önce bu soruyu çözmeden önce şöyle bir yönlerimizi bir hatırlayalım. Şuraya kısa bir hatırlatma çizeceğim. Üst kısmım kuzey, alt kısmım güney, doğu ve batı. Şimdi ben bu soruyu çözerken bu çizdiğim yönlere göre gideceğim. Şimdi çocuğumun başlangıç noktasından doğuya doğru. Benim başlangıç noktam burası olsun. Doğuya doğru 60 metre çizeceğim. Yani doğu bu taraf olduğu için 60 metre gitti. Sonra çocuğumuz güneye 30 metre. Güney neresi? Aşağı yönlü. Hareketimin bittiği yerden aşağı doğru 30 metre çiziyorum. Sonra çocuğum batıya, batı burası, batıya 20 metre yol almış. Şimdi ben ne yapacağım? 1. Çocuk ne kadar yol almıştır? Şimdi benim toplam yolum, toplam yol dediğim şey harekete başladığım nokta ile hareketi bitirdiğim nokta arasında tüm kat ettiğim yörüngelerin toplamı. Benim yörüngemde başlangıç noktam burası. Bitiş noktam burası olduğuna göre benim yörüngem o zaman şu an çizdiğim yer. Ve ben bunların hepsini toplayacağım. Bunlar ne? 60 artı 30 artı 20. Yani toplamda 110 metre yol almıştır. O zaman ilk şıkkım doğru. Şimdi geldim ikinciye. Çocuğun yer değiştirmesi 50 metredir. Yer değiştirmeyi hatırlarsanız, yer değiştirme ilk konum ile son konum arasındaki mesafe. Şimdi şekle bakarsanız benim ilk konumum, yani harekete başladığım nokta burası. İlk konumum burası. Benim son konumum da burası. Bana ne lazım? İlk konum ile son konum arasındaki mesafe. O halde bana ilk konum ile son konum arasındaki mesafeyi soruyorsa şu an kırmızı kalemle taradığım yeri sormuyor mu? İlk konum ile son konum arasındaki mesafe dediğim yer burası değil mi? O zaman ben bu mesafenin ne kadar olduğunu bulursam yer değiştirmeyi de bulmuş olurum. Peki ben burayı nasıl bulacağım? Burayı bulurken şu şekilde bir mantık. Şurada dikkat ederseniz aslında Dikdörtgene tamamlarsak, yani şu başlangıç noktasından aşağı doğru indirirsem burası 30 metre ise burası da 30 metre olmak zorunda. Şimdi benim için bir de şu uzaklık lazım. Eğer burası 20 metre ise ve benim toplam uzunluğum 60 metre ise o zaman buraya 40 metre kalır. Yani benim üçgenim şu şekilde olmuş oldu. Buraya çiziyorum. Burası 30 metre. Burası benim başlangıç noktam. Şurası 40 metre. Burası da benim son noktam. Son konum ve ilk konum. Ve bana lazım olan yer burası. Ben burayı nasıl bulurum? Pisagor bağlantısından bulursam, yani o nasıldı? X kare eşittir 30'un karesi artı 40'ın karesinden x'i 50 bulursunuz. O zaman çocuğun yer değiştirmesi 50'dir. Çocuk başlangıç noktasından 50 metre uzaktadır. Evet, çocuğun başlangıç noktası burasıydı. Bitiş noktası burası. Çocuk başlangıç noktasından x kadar uzaklıkta. Ben de bu x'i 50 bulduğuma göre o zaman seçeneklerdeki tüm yargılar doğru olup cevabımız 1, 2, 3 olmuş olacak. Şekildeki yatay yolun K noktasından harekete geçen otomobil L noktasına ulaştığında duruyor. Buna göre otomobilin duruncaya kadar geçen süreçte aldığı yol ve yer değiştirme ne kadardır? Aldığı yol neydi? Harekete başladığım nokta ile hareketi bitirdiğim nokta arasındaki yörüngede, yani bu KL yolu yörüngem, bu KL yolunda tüm aldığım yolların toplamı. Toplam yol ya da aldığı yol, ne yapacağım? Hepsini toplayacağım. Yani 60 artı 80'den cevabı 140 metre bulurum. Yani bu araç toplamda 140 metre yol almıştır. Yer değiştirme dediğim şey ilk konum ile son konum arasındaki uzaklıktı. Şimdi bu araç, şurası K noktası, ne kadar gitmiş? 60 metre kuzeye gitmiş ve daha sonra 80 metrede doğuya doğru gitmiş. Şimdi ben ne yapacağım? Burası benim ilk noktam, son noktam da burası. Bu ikisinin arasındaki bana mesafeyi soruyor. Bu da x. Peki ben bunu nasıl buluyordum? Bir önceki soruda anlatmıştım. Pisagor bağlantısıyla bulacağım. X kare eşittir 60'ın karesi artı 80'in karesi. Ki böyle sorularda aslında hani uzun uzun 60'ın karesini alıp 80'in karesini alıp bir de karekökten çıkarmakla uğraşmayın. Aslında burada 6, 8, 10 üçgeni var. 6, 8, 10 üçgeninde yani burası 6 çarpı 10. Burası 8 çarpı 10 ise x dediğim şey 10 çarpı 10 olur. Kısa yoldan. O zaman benim x'im 100 olur. Yani aldığım yol 140, yer değiştirmem 100. O zaman doğru cevabımı Denizli olarak bulmuş oluyorum.
A noktasından harekete başlayan bir cisim önce B'ye, sonra C'ye ve daha sonra ise D noktasına varıyor. AB arası 30 metre, BC arası 30 metre, CD arası 10 metre olduğuna göre cisim A'dan D'ye 5 saniyede ulaştığına göre sürati ve hızı ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi isterseniz sürat ve hız kavramlarını bir hatırlayalım. Sürat dediğim şey neydi? Alınan yol bölü geçen zaman. Hız ise yer değiştirme bölü geçen zaman. O zaman ben alınan yol ve yer değiştirmeyi bulursam denklemde yerine yazıp sonucu bulurum. Çünkü neden? A'dan B'ye geçen zamanı bana 5 saniye olarak zaten soruda vermiş. O zaman benim burada yapmam gereken şey alınan yolla yer değiştirmeyi bulmak. Şimdi alınan yol diyelim. Nasıl buluyordum? Hareketlinin harekete başladığı nokta ile hareketi bitirdiği nokta arası tüm yolları toplayacağım. Ne kadar bunlar? 30 artı 30 artı 10. Yani toplamda bu araç 70 metre yol almış. Yani süratim benim ne? 70 bölü geçen sürem 5'ten 70'i 5'e bölersem cevabı 14 olarak bulurum. Şimdi geldim hızı bulmaya. Yani bana ne lazım? Yer değiştirme. Yer değiştirme neydi? Bir hareketlinin ilk konumu ile son konumu arasındaki uzaklık. İsterseniz bunu şekil üzerinde açıklayalım. Şimdi benim ilk noktam A noktası, hareketi bitirdiğim nokta B noktası. O zaman bana A ile D arasındaki mesafe lazım. Peki ben bunu nasıl bulacağım? Dikdörtgeni tamamlayalım. Bakalım. Şimdi A noktasından C'ye bir dik indirdim. BC arası 30 sa benim bu indirdiğim dik olan yerde 30 metre olmak zorunda. Şimdi tekrardan üçgeni, yani daha doğrusu dikdörtgeni tamam. Bu sefer A noktasından C noktasına bir doğru çiziyorum. Benim AB ile AC arası birbirine eşit mi? Eşit. O zaman burası da 30 metre. Şimdi ben şeklimi isterseniz buraya bir daha bir çizeyim. Şurası A noktası. Burası 30 metre. Burası 30 metre artı 10 metre. Buradan geldi. Toplam benim aradaki bulmak istediğim mesafe burası x. Yani burası kaç? 40 metre. Ne yapacağım? Gene aynı mantık. X'in karesi eşittir 30'un karesi artı 40'ın karesi. Buradan x'imin cevabını 50 olarak bulurum. O halde benim yer değiştirmem 50'ymiş. Geçen süremde 5 ise o zaman bu aracın hızı 10'muş.
Yani benim süratim 14 iken hızım 10'muş. Yani doğru cevabım Bursa şıkkı olmuş oldu. Doğrusal bir yolda bir aracın gittiği yolun ilk yarısını 8 metre bölü saniye, son yarısını 24 metre bölü saniyelik hızlarla gidiyor. Buna göre aracın tüm yol boyunca ortalama hızı kaç metre bölü saniyedir? Şimdi bu tarz soruları çözerken araç gittiği yolun yarısını V1, diğer yarısını V2 hızıyla gidiyorsa aracın tüm yol boyunca ortalama hızı V ortalama şu şekilde bulunur. 2 çarpı V1 çarpı V2 bölü V1 artı V2. Formülüm bu. Yani ancak bu formül ne zaman geçerli? Araç yolun yarısını V1, diğer yolun yarısını ise V2 hızıyla gidiyorken ben V ortalamayı bu şekilde buluyorum. O zaman denklemim belli ise değerlerim de belli. Ben de yerine yazayım. V ortalama eşittir 2 çarpı V1'im 8 çarpı V2 24 bölü V1 artı V2 yani 8 artı 24. Şimdi işleme devam edelim. V ortalama eşittir 2 çarpı 8 çarpı 24 bölü 32. Şimdi bu tarz işlemleri yaparken 2 ile 8'i çarpıp 16, 16 çarpı 24 bulup bir de onu 32'ye bölerseniz özellikle sınava hazırlanırken çok fazla vaktinizi alır. Bu yüzden direkt sadeleştirme işlemi yaparak zaman kazanabilirsiniz. Nasıl yapacağım? 32 ile 8 birbiriyle sadeleşir. 32'yi 8'e böldüm, 4 kere var. 24 ile 4 sadeleşir. Yukarıda 6 kaldı. O zaman benim üst tarafta çarpmam gereken sayılar 2 çarpı 6'dan 12. Demek ki benim aracımın ortalama hızı 12'ymiş. Şekilde doğal yolun K noktasından ok yönünde geçen otomobil KL bölümünü 20 metre bölü saniyelik hızla, LM bölümünde ise 10 metre bölü saniyelik hızla almaktadır. Buna göre otomobilin KM yolu boyunca ortalama hızı ne kadardır? Bir önceki soruda çözdüğüm gibi ortalamayı bulurken 2V1 çarpı V2 bölü V1 artı V2'den bulamam. Çünkü bu araç yolun yarısını 20, diğer yarısını ise 10 metre bölü saniyelik hızla almıyor. Burada KL arasındaki mesafe D kadarken LM arasındaki mesafe 2D kadar. Yani benim gittiğim yollar birbirinden farklı olduğu için ben diğer formülü uygulayamam. Peki hangi formülü uygulayacağım? Şu şekilde. Diyeceğim ki V eşittir delta X bölü delta T. Bu zaten benim bildiğim bir formül. Delta X dediğim şey benim yer değiştirmem. Aracın yer değiştirmesine kadar başlangıç noktası K, bitiş noktası M. K, M arasındaki yer değiştirmeyi bulurken son konum ile ilk konum arasındaki mesafeye bakacağım. Ne kadar? 3D.
Toplamda bu adam 3D kadar yer değiştirmesi yapmış. Şimdi beni bulmam gereken kısım delta T kısmı. Peki ben bunu nasıl bulacağım? Bunu da bu şekilde. Önce isterseniz KL arasından başlayalım. Şimdi x eşittir V çarpı T benim bildiğim bir formül. KL arasında x eşittir V çarpı T'yi uygulayalım. X dediğim şey ne kadar? D kadarmış. D eşittir. Ne kadarlık hızım var? 20 çarpı gittiğim yol ne kadar? T. Ben bunu bilmiyorum. İse T ne olur? D bölü 20 olur. Aynı işlemi LM için yapacağım. X eşittir V çarpı T. Bu sefer gittiğim yol 2D eşittir. Aldığım yol ne kadar? Pardon, hızım ne kadar? 10 çarpı geçen süre ne kadar? T1. Buradan T1'i bulursam ne bulurum? 2D bölü 10 bulurum. O zaman ben buraya delta T dediğim zaman bu T ile T1'in toplamı kadar yol al. Yani geçen zaman D bölü 20 artı 2D bölü 10. O zaman ben de buraya gelip yazayım. Yani D bölü 10 artı 2D bölü 10. Pardon, burası D bölü 20 olacaktı. Şimdi o zaman işleme devam edelim. 2D bölü. Ne yapacağım? Aşağı payda eşitleyeceğim. Burayı 2 ile çarpacağım. Yukarısı 5D bölü 20 olur. 3D çarpı 20 bölü 5D. D'ler birbirini götürürse 3 çarpı 20 bölü 5'ten cevabı 12 bulurum. Yani bu aracın hızı 12 metre bölü saniyeymiş. Pardon, ortalama hızı 12 metre bölü saniyeymiş. Şimdi ilk verdiğim kavramlarla ilgili genel olarak karşınıza çıkabilecek sorular bunlardı. Bunlarla ilgili daha fazla soru videoları gelecek. Sizin de dediğim gibi çözmemi istediğiniz konular veya devamı gelmesini istediğiniz konular varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.